Kütleleri sırasıyla M iki, M üç, M olan K L M cisimlerine aşağıdaki görüldüğü gibi yatay doğrultularda eşit büyüklükte F kuvvetleri uygulanıyor. Cisimler başlangıçta durgun olduğuna göre harekete geçme durumları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Sürtünmeli ortam. Bu nedenle sürtünme kuvvetlerini bakın şöyle gösterelim. Buna göre F K'mız ne gelecek? K çarpı M G gelecek. Buradaki F L'miz ne gelecek? K çarpı iki M G gelecek. Buradaki F M'miz ne gelecek? Bu da K çarpı üç M G gelecek. Eğer burada L hareket ediyorsa K hızlanacak. M ise duruyor olabilir. Bakın M duruyordur. L hızlanıyor ve K da hızlanıyor olabilir. Ama L ile M duruyor, K hızlanıyor olabilir. Hepsi de duruyor olabilir. Çünkü buradaki e, sürtünme kuvvetleri F'lere eşit olursa K, L, M hepsi de ne yapabilir? Durabilir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bakın eğer L duruyorsa K ne yapacak? Bakın L duruyorsa sürtünme kuvveti, buradaki sürtünme kuvveti iki K M G eğer F'e eşitse o zaman K'nın ne yapması lazım? Hızlanması lazım. Bir kere duruyor olamaz. M de hızlanıyor olamaz. Yani L'nin durduğu durumda M'nin hızlanması ve K'nın durması yanlıştır. Burada L'nin durduğu durumda M duruyor, K hızlanıyor olabilir. Bunların üçü de hızlanıyor olabilir. Burada herhangi bir problem yok ama D seçeneği kesinlikle yanlıştır.